Teşekkür ederim. Herkese günaydın. Öncelikle 90 yıl önce bu güzel vatanın, bu güzel cumhuriyetin kurmuş olduğu, genel başkan olmaktan her zaman onur duydum. Büyük ailem TED adına hepinize günaydın diyerek başlamak istiyorum. Esasen usuldenmiş, bu tip konuşmalarda kendinizden biraz bahsetmeniz gerekirmiş. Çok net olarak söyleyeyim, aslında burada olmamın sebebi temsil ettiğim kurumun marka değeridir, benim değil. Ama kendimden de bir miktar bahsedeyim. Ben yaşama ailesine hayal kırıklığı yaşatarak başlamış bir bireyim. Kız bekliyorlarmış, erkek olarak dünyaya gelmişim. Rahmetli annem, abim okuduğumuz ilkokulda okul birincisi olduğu için okulla benim sayemde tanışmış, hiç çağrılmıyormuş. Birinci çağrılmasının sebebi benden 4 yaş büyük olan abimin bir arkadaşını dövmem olmuş. Hemen bir ay sonra tekrar çağrılmış. O ise maalesef daha okuma yazma sökmeden yazdığım ilk aşk mektubundan dolayı olmuş. Sonraki süreçte TED Ankara Koleji'ni zor da olsa, zorlamalarla da olsa, itiklemelerle de olsa bitirdim. Aslında bazen hocalarıma takılıyorum. Bana çok disiplin cezası verdiğiniz için geldim kurumun başına geçtim. Sırf inat ettim diye diyorum. Ondan sonraki süreçte doğaldır. Yaramaz bir çocuk olduğunuz zaman, zaten bizim ülkemizde biliyorsunuz, Amerika Birleşik Devletleri'nde ulusal sınavlarda %10'a girenleri ayrıştırırlar ve üstün zekalı mı diye bir teste tabi tutarlar. Biz de daha ilkokulda çocukları sınavlara sokarız, %3'ün içindeyse bu işe yaramaz diye ayrıştırırız. Doğal olarak bir yıl hiçbir yeri kazanamadım. Sonra rahmetli babam sağ olsun bana çok kızdı. Bir Karadenizliyim olduğu için gurur yaptım, ODTÜ inşaata girip 4 yılda bitirdim. 2,5 yıl Almanya'da mühendisliğimden sonra, belki genç arkadaşlarımız hatırlamaz ama bizim yaşımızdakiler hatırlarlar. Altın Park'a Türkiye'nin de ilk defa akülü arabaları getirdim. Topkapı Oteli gibi otellerin aqua parklarını Türkiye'de ilk yapan kişilerdenim. Bir gece maalesef Ankara'da olmanın verdiği dezavantaj doğrultusunda sabaha kadar arkadaşlarımızla siyaset tartıştık. Ve bir hata sonucu 30'lu yaşlarda Anavatan Partisi'nde siyaset yapmaya başladım. Çok güzel bir tecrübeydi çünkü kağıt çalan tilkilerle poker oynamayı öğreniyorsunuz. Genç yaşta biraz zor oluyor ama hele genel başkan yardımcılığı seviyesine geldiğiniz zaman çok daha ilginç oluyor. Ve Çok doğaldır ki söylüyorum ki 2002 yılında Anavatan Partisi'nin son seçim işleri başkanıydım. Yani Anavatan Partisi niye battı diye bir soru herhangi bir yerde gelirse sebebi benim. Onu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Batıran sebebi benim. Ondan sonra tabii doğaldır. Biliyorsunuz etik çok esastır özellikle siyasette. Çok da değerlidir. Onun için siyasi olarak hep çok iyiyizdir ülke olarak. Bana da parti değiştirmem için teklifler geldi. Sayın Erkan Mumcu gibi. Ben sadece şu cevabı vermiştim. Ankara'da kendi çevrenizde döndüğünüz zaman eski milletvekiline çarparsınız. O kadar çok ki. Bir partinin 30 yaşında bir genel başkan yardımcısı başka bir partiye geçmez. Parti batıyorsa onunla batar. Tabii ki bir şey daha hepiniz bilirsiniz ki her düşen siyasetçiye bir iş lazımdır. Kendi işimin dışında arkadaşlarımın ısrarı üzerine TED'in kongresine gidip TED'in genel başkanı oldum. Emin olun o günden beri de çöreklendim, kalkmıyorum. Kongrelerde de şey yapamıyorlar. Türkiye'deki hastalığı ben de devam ettirmeye çalışıyorum. Bir marka nasıl olunur? Bir marka nasıl olunur? Emin olun dinozorları koyarak olunmaz. Biz Türk Eğitim Derneği olarak Ankara'nın bir markasıyız. Evet, milli bir kuruluşuz, ulusal bir kuruluşuz ama Ankara'nın bir markasıyız. Ve Ankara'dan kurumların taşınmasına şiddetle karşı çıkıyoruz. Marka olmak bir süreçtir. Marka olmak bir vizyondur. Marka olmak bir gelecek öngörüsüdür. Geleceği görmeniz gerekir. Geleceği tasarlamanız gerekir. Ve yarattığınız değerlere sahip çıkmanız gerekir. Bunu giriş kapılarıyla veya dinozorlarla yapamazsınız. Çünkü bir gün o dinozorlar kalkar. Ama sağlam bir markaysanız katma değeri hem bulunduğunuz bölgeye, hem bulunduğunuz ile, hem bulunduğunuz ülkeye verirsiniz. Ben Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı olarak TED'den ve TED Ankara Koleji'nden gurur duyuyorum. Çünkü bulunduğu mahalleye adını vermiştir, semte adını vermiştir. Ama milli bir kuruluş olma vasfını hiçbir zaman için unutmamıştır. Biz bu ülkeyi ileriye götürmek istiyorsak, ileriye taşımak istiyorsak bazı gerçeklerden kaçmamamız gerekir. Bakın, TIMSS'in yaptığı son araştırmada bu ülkede eğitim görenlerin %68'i yoksul aile çocuğu. Ben ulusal kanallarda her zaman gururla söylüyorum. Eğer benim babam ilkokulda Rize'den Fındıklı ilçesinden kalkıp Kızılay Şefkat Yurdu'nda kalmasaydı ben burada değildim. Bu ülkede sosyal adaleti eğitimde sağlamadıktan sonra hiçbir şeyde adaleti sağlayamayız. Bu ülkede sadece anasının babasının parası olanların adaletli bir eğitim hakkına sahip olmasını değiştiremedikten sonra bu ülkenin geleceğini değiştiremeyiz. Çok konuşulan PISA'nın geçen sene açıklanan raporunda bir acı gerçek daha var.
8. sınıfa gelmiş çocukların matematikte, dikkat edin matematikte. Matematik sadece işlem değildir. Aslında müzik bile bir matematiktir baktığınız zaman. Matematikte alt beceri seviyesinin altındaki oranı %30 küsür. Alt beceri seviyesi ne biliyor musunuz? 4 işlem. Orta seviye, yani onu beceren %58. Biz genç bir nüfus olmaktan övünmeye çalışıyoruz. Evet, genç bir nüfus olmak 21. yüzyılda bir avantaj olabilir. Ama eğitmezseniz ciddi bir tehdittir gelecek için. Çünkü 21. yüzyılda hiçbir savaş silahla yapılmaz. Beyinle yapılır ve nesille yapılır. Hiçbir ülke kaç bin yıllık geçmişi olduğu, ne kadar petrolü olduğuyla güçlü bir ülke haline dönüşemez. Dönüşmesinin tek bir yolu vardır. O da adaletli bir eğitimden geçer. Parantez içinde söylüyorum. Herkesin üniversite mezunu olmasından değil, eğitimden geçer. Özellikle de anası babası zengin olmayanlar için eğitimden geçer. Bakın, belki duymuşsunuzdur. Amerika Birleşik Devletleri'nin %90'ının standart bir eğitim aldığı ve standart bir yaşam söylediği söylendi ki doğrudur. %10'u ise ülkeyi yönetir. Ama fark nedir biliyor musunuz? O %10'un %90'ı alt sosyal katmanlardan yukarıya çıkar. Adalet zaten budur. Biz onun için Türkiye Eğitim Derneği olarak okullarımızla, ki bugün 38 okulumuz var, 10 okul daha açacağız, 48 okul olacak. İnşallah yurt dışında da okul açmak için bir international school mantığında bir okul açmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. 90 yıl önce bize verilmiş misyonu yerine getirmeye çalışıyoruz. Acı olan ne biliyor musunuz? Genç arkadaşlarım kendi süreçlerini hatırlar. Orta yaşlılar da kendi süreçlerini, yaşam süreçlerini hatırlarlar. Acı olan şu. Yıllardır hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Örneğin bizimki gibi ülkelerde, kalkınabileceğini sanan ülkelerde. Çünkü biliyorsunuz mesela bizimki gibi ülkelerde eğitimdeki en önemli faktör nedir biliyor musunuz? Öğretmen. Bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Özellikle beyin fonksiyonlarının ölçümlenmesine başladığı, yani manyetik rezonans gibi sistemlerin devreye girdiği süreçlerde okul öncesinden yetişkin sürece kadar beyin fonksiyonlarının gelişimi çok net bir şekilde ortaya konabilmektedir. Tek oynayabileceğiniz ve etki edebileceğiniz faktör eğitimde öğretmendir ki katkısı %30 ile 38 arasında değişir. Mesela bizimki gibi kalkınabileceğiniz sanan ülkelerde ne yaparlar biliyor musunuz? Akıllı öğretmen gerektiği yerde akıllı tahta koyarlar. Öğretmen akıllı olmasına gerek yok derler. Tahta akıllı oldu mu sorunu çözersiniz derler. Hatta ve hatta tuvaletiniz akar, herkese tablet dağıtırlar. Bir 6 ay sonra zaten o tabletlerin ömrü biter ve tabletler zaten akıllı çocuklarımız tarafından kırılır. Kırılmakta kastım şifreleri kırılır ve başka fonksiyonlar için, oyunlar için de kullanılır. Şüphesiz ki teknoloji çok gereklidir 21. yüzyılda. Ama teknoloji bir amaç olamaz. Teknoloji eğitimde bir araç olmak mecburiyetindedir.
Bir büyük medya grubu geçen sene üniversite sınavları sürecinde bir yuvarlak masa yaptı. 6 kişi katıldık. Orada büyük şirketlerin genel müdürleri de vardı, CEO'ları vardı. Konu şuydu, geleceğin mesleği. Yok ki. Yok arkadaşlar, geleceğin mesleği diye bir şey yok. Gelecek için kazanımlar var. Amerika Birleşik Devletleri'nde meslek değiştirme oranı 3'e geldi. Bakın iş değiştirme oranı demiyorum. Meslek değiştirme oranı 3'e geldi. Artık gelecekle ilgili kazanımlar gerekiyor. Belki birçok insanın hoşuna gitmiyor. Benim televizyonlarda söylediklerim de insanların hoşuna gitmiyor ama gerçek olduğuna inandığım için söylüyorum. Şunu net olarak söyleyeyim ki Türkiye'de 12 yıllık zorunlu eğitim yanlıştır. 8 yıllık adam gibi eğitime ihtiyacımız vardır. Ama herkesin eğitim hakkının verildiği, herkesin adaletli bir eğitime sahip olduğu, insanların düşüncelerine göre, yaşadıkları bölgelere göre, zenginlik veya fakirlik dönemlerine göre ayrışmadığı bir sisteme ihtiyacımız var. Türkiye'de eğitimin birkaç tane önemli sorunu var. Bir tanesi sıralama sınavıdır. Bakın hep dershaneciler söylemiştir. Bilmiyorum seyredeniz, genç arkadaşlarımız seyretmemiştir ama sınav filmini seyredeniniz oldu mu? Okan Bayülgen ve Van Damme'ın oynadığı. O rolde, o filmde bana başrol teklif ettiklerini sandım. Van Damme'ı da görmedim, Okan Bayülgen'i de görmedim. Meğer ilk rolmüş. O benle başlıyor. Başlaması sebebi ben değilim. Kurumumun dershanelere karşı yaptığı savaştır. Bu ülkede İstanbul'un en pahalı okulundaki insanlar 20 bin liralık dershaneye giderken Anadolu'daki benim insanımın kolundaki bir tane bileziği çocuğunun dershanesini verip 1000 liralık dershaneye gidiyorlar. Dershane sosyal adaleti sağlamaz diye defalarca söyledik. Ve Türk Eğitim Derneği olarak ilk sivil toplum dönüşüm hareketimiz Hayat Eşittir 180 Dakika mı kampanyasıdır. Değerli arkadaşlar, devletimiz emin olun bizi çok ciddiye aldı. Bir yıl düşündü. Hayat 180 dakika mıdır diye. Ve sonunda cevap verdi. Hayır, 180 dakika değildir, 195 dakikadır dedi. Sınavın süresini uzattılar. Sınavı 2'ye bölmekle, 3'le çarpmakla, 4'le katlamakla gerekçeyi ortadan kaldırmazsanız sonuç değişmez. Geçen yıl Sayın Bakanımızın da katıldığı, Milli Eğitim Bakanımızın katıldığı bir toplantıda yaptığım konuşmada dedim ki, gene devletimiz bizi yanlış anladı. Biz dershaneleri ortadan kaldırın derken, dershanenin gerekçesini ortadan kaldırın dedik. Siz gene bizi yanlış anladınız, dershanenin adını kaldırdınız, okulları dershane yaptınız dedik. Maalesef bugün okullar dershane oldu. Okulların fonksiyonları ortadan kaldırıldı. Bakın, 21. yüzyıl için güçlü bir ülke olma sevdasındaysak, hayalindeysek Benim memleketimde ı'larla i'leri karıştırırlar. Ekilli bir stratejimizin olması gerekir. İkinci bir sorunumuz var Türkiye'de. İz bırakma sendromu. Değerli arkadaşlar, Allah aşkına bana söyleyin. Bu ülkede bakan veya YÖK başkanı değişmediğinde sıfırdan başlanmadığı bir süreç söylesenize. Beni bundan 2,5 yıl önce Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir insan kaynakları programına davet ettiler, zirvedekiler diye. Hayatınızı anlatıyorsunuz aslında Nabi Hoca'nın döneminde. Sonunda bana şöyle bir soru sordular. Müsteşar yardımcısı seviyesinden daire başkanı seviyesine kadar olan bir süreçti. Bana şunu sordular. Dediler ki, siz Milli Eğitim Bakanı olsanız ne yaparsınız? Tabii cevabım çok netti. Yemezler dedim. Benim dünya kadar okulum var. Şimdi abuk subuk şeyler söylememi istiyorsunuz ki okullarımı kapatacaksınız. Ben bu tuzağa düşmem dedim. Ama bir tek şey söyleyeyim. Ben eğer bir gün bu ülkede Milli Eğitim Bakanı olursam bir tek şeyi öncelikle yaparım. Ya benden önceki bakan da bu Allah'ın bir sevgili kuluydu. Herhalde bir şeyi doğru yapmıştır diye bir onu bulmaya çalışırım dedim. Hep sıfırdan başlıyoruz. Hep sıfırdan başlıyoruz. Sürekli süreçleri değiştiriyoruz. Gene bugün milyonlarca gencimiz ciddi bir kaosun içinde değiştirilmiş olan sistemin ne olduğunu anlamadan sınava hazırlanıyorlar. Bakın değerli arkadaşlar, biz bir ulusal milli programa ihtiyacımız var. Yok Kazakistan modeliymiş, yok Finlandiya modeliymiş. Bırakın bu modelleri. Türkiye ile mukayese edilmeyecek şeyleri model olarak almayın. Sistemi alabilirsiniz, sistemi uyarlayabilirsiniz. Ama Türkiye'nin kültürüne, Türkiye'nin büyüklüğüne, Türkiye'nin gerekliliklerine ve Türkiye'nin süreçlerine ve Türkiye'nin demografik yapısına uygun bir süreç yönetmeniz gerekiyor. Ama kararlılıkla yönetmeniz gerekiyor. Bu ülkede gençlerin üzerinde denenmemiş bir tane uluslararası program kalmamıştır. Maalesef her gelen yeniden yeni bir sevdayla başlamış ve sevdanın sonucunda da büyük bir kaosla sonuçlandırılmıştır. Biz bu ülkenin kaderini değiştirmek mecburiyetindeyiz. Biz Türkiye Eğitim Derneği olarak hep şunu söylüyoruz. Binlerce gencimize burs veriyoruz. Ve onlara nitelikli burs veriyoruz. Sadece para vermiyoruz. Çünkü diksiyon dersi almamış, vücut dilini kullanmamış. Eğer edebiyat merakı varsa Türk edebiyatı yanında dünya edebiyatını bilmeyen bir nesil bu ülkeyi ileriye taşıyamaz. Şüphesiz ki Z neslinin ve şu anda da alfa neslini konuşuyoruz. Alfa neslinin kendine has özellikleri var. Biz bile bizden sonraki kuşakları anlamakta zorlanıyoruz. Ama biliyoruz ki onlar bu ülkeyi ileriye götürebilir. Aslında bu tehditlerin yanında ciddi fırsatlar var. Biliyorsunuz değil mi? Dünyanın en büyük araba kiralama şirketinin bir tane arabası yok. Dünyanın en büyük emlak şirketinin bir tane mülkü yok.
Artık sistem değişti. Her birinizin bu ülkenin kaderini değiştirme fırsatı var aslında. Her birinizin bir şeyi başarabilme ve farklı şeyleri yapabilme, bu farklılıklara da farkındalık yaratabilme imkanınız var. Ama bizim ihtiyacımız olan şey bir iradedir. Türk eğitim sisteminin en büyük sorunlarından bir tanesi okullar arası farkındalıktır. Okullar arası adalete ihtiyacımız var. Okul başarı puanlarını değerlendirirken siz X okulunun lise birincisiyle TED'in lise birincisini Türkiye'ye sıralarsanız o çocukcağız aşağı inmektedir. Sizin adaletli yapmanız gereken kendi içinde sıralamaktır. Eğer siz adaletli bir şekilde bir ayrımcılık yapmazsanız, yani bir dezavantajlı gruba biraz fırsat tanımazsanız bu ülkenin geleceğini karartmış olursunuz. O zaman işte sadece annesi para babasının parası olanların, dershane kapatılsa da açılmasa da özel üniversitelere gönderebileceklerin, yurt dışında evlatlarını rahatlıkla okutabileceklerin bir cenneti haline dönüşürüz. Ama onlar da unutmasınlar ki eğer böyle devam ederlerse bu ülke onlar için de bir kabus olacak. Çünkü eğer benim çocuğumda en değerli varlığım olan evlatlarımın gözünde görmek istediğim pırıltıyı sokakta simit satmak mecburiyetinde olan çocukta en azından adaletli bir yakınlıkta görmezsen bu ülkenin geleceğinden bahsedemezsiniz. Değerli arkadaşlar, şunu unutmayın. Sorun, bu ülkedeki sorun, evet her şeyi devletten bekleyemeyiz. Kesinlikle her şeyi devletten bekleyemeyiz. Çok büyük miktarda bir genç nüfusa sahibiz. Bizim genç nüfusumuz Avrupa ülkelerinin çoğunun nüfusundan fazla. Ama sorun şu, sorun kaynakların yetersizliği değil. Maalesef kullananların beceriksizliği. Bu da neden oluyor biliyor musunuz? Bizimki gibi ülkelerde, bu partiden partiyle alakalı bir şey değil, herhangi bir parti olabilir. Bizimki gibi ülkelerde seçim kurtarmakla nesil kurtarmak arasındaki farkı anlayamıyoruz. Her yılda seçim yaptığımız için sürekli seçim kurtarmak mecburiyetinde kalıyoruz. Özel okullardaki öğretmenler işini disiplinle, tabii ki karşılığını alarak, tabii ki onarı olarak, tabii ki gururlandırılarak öğretmenlik çok kutsal meslek yaparken fakir fukaranın çocuğunu emanet ettiğimiz öğretmenlerin bir kısmı işini doğru yapmıyor. Ben kamuoyunda ve televizyonlarda net bir şekilde söylüyorum. Bu ülkede atanamayan öğretmenlere çözüm bulmak mecburiyetindeyiz. Tabii ki yanında olun. Ama işini yapmayanların da karşısında olma ahlakını geliştirmek mecburiyetindeyiz. Çünkü o annenin babanın ağzından laf çıkamıyor. O anne baba itiraz edemiyor. Ve sonuç itibariyle burada üniversiteli talebeler de olabilir. Maalesef birçok üniversitede verdiğimiz diplomanın değeri altındaki kağıttan daha değersiz oluyor. Buna da sonuç itibariyle diplomalı işsizlik deniyor. Biz nitelikli bir nüfus yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Bunun için de adaletli bir eğitime ihtiyacımız var. Değerli arkadaşlar, bu ülkede milyarlarca doları her yıl dershane sistemine gömüyoruz. Belki size garip gelebilir. Belki size garip gelebilir.
Ben ve arkadaşlarım devletin özel okullara para vermesine karşı çıktık. Hatta ilkinde de kuliste engelledik. Özel okulların bu ülkede boş olmasının sebebi müşteri olmaması değil, tüccar olmalarıdır dedik. Her yerde okullar dolar, müşteri vardır. Özel okulların para vereceğinize önce benim öğretmenime, devlet okullarına yatırım yapın. Önce okullarımdaki teknik ihtiyaçları giderin. Bu devletin bir suçu değil, bu sorunu kabullenmek mecburiyetindeyiz. Bilirsiniz her yıl başlarken bu ülkede bir furya başlar. Müdürler para toplarsa ceza kesilecek diye. Ya kardeşim, akıllı tahtalar çıkınca emin olun Anadolu'nun çeşitli yerlerinden yüzlerce mail aldım. Mesaj aldım. Ne diyordu biliyor musunuz? Çok şükür tebeşirimiz yoktu. Akıllı tahtada tebeşire gerek yokmuş diye. Yani bu bir sorunsa bunu kabul etmeden ileriye gidemezsiniz. Bunu kabul etmeden çözüm bulamazsınız. Bunu adaletli yapmadan ülkeyi ileriye taşıyamazsınız. Bakın değerli arkadaşlar, yaşadığımız vatan çok kutsal. Yaşadığımız bu vatan için hala yüzlerce, binlerce şehit veriyoruz. Tabii orada da adaletsiz var. Ne hikmettense hep yoksulların çocukları şehit oluyor. Bu ülkeyi kurtarmak için, yüzyıllardır ayakta tutmak için ecdadımız hayatını vermiş. Bizler eğer bir gün evlatlarımızın mezarlarımızın başına gelip bir Fatiha okumasını istiyorsak, değerli bir ülke yaratmak istiyorsak, değerleriyle, ilkeleriyle yoğrulmuş, nedir değerleri, ilkeleri? İnancı ve kültürü olmayan bir toplum yaşamaz. İlkeleriyle şahlanmış, bizim söylediğimiz ilkeler Cumhuriyet kazanımlarıdır. Bunlar birbirine rakip değildir. Ama dünya ile rekabet edilebilecek bir nesil yetiştirmek mecburiyetindesiniz. İnsanlar özgür olmak mecburiyetindedir. İnsanları giyimlerine, düşüncelerine, kültürlerine göre değil, tabii ki vatanını, toprağını, bayrağını sevmek koşuluyla. Demokrasi dediğiniz sınırsız özgürlükler zinciri değildir. Demokrasi dediğiniz her isteyenin her şey yaptığı bir rejim değildir. Demokrasi kuralları olan ve kurallara herkesin uyması gereken bir sistemdir. Uymayanın da dışlandığı bir sistemdir. Biz bu ülkeye layık olmak istiyorsak, geleceği doğru tasarlamak istiyorsak önce bugünü tasarlamak mecburiyetindeyiz. Değerli sunucu hanımefendi geleceği konuşacağımı söyledi ama unutmayın, önce bugünü tasarlamak mecburiyetindeyiz. Çünkü demin söylediğim yarı cümleyi bitiriyorum. Bir gün evlatlarımız mezarımızın başına geldiği zaman bizim mezarımıza atlayıp dedelerinin mezarının başında Fatiha okumasını değil, ikimizin başında da Fatiha okumasını istiyorsanız onlara layık olmak mecburiyetindeyiz. Onun için toplumun, ülkenin, bireyin, devletin, siyasetin seçim kurtarmakla nesil kurtarmak arasındaki farkı bırakıp insanlara adaletli bir eğitim, adaletli bir yaşam hakkı ve adaletli bir gelecek vermesi gerekiyor. Bu hepimizin ortak bayrağımızla beraber ilkemiz ve ülkümüz olmak mecburiyetinde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.